Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Phuket'te yaşanan yürek burkan bir meseleden bahsetmek istiyorum. İnsanların kandırılıp pasaportlarına el konması ve zorla çalıştırılması. Evet, bu ciddi bir sorun ve insan ticaretiyle kol kola ilerliyor. Phuket dediğimizde aklınıza muhteşem plajlar, turkuaz denizler geliyor, değil mi? Ama maalesef bu güzel ada aynı zamanda karanlık bir gerçeğe ev sahipliği yapıyor. İnsan tacirleri özellikle Myanmar, Kamboçya, Laos gibi yerlerden gelen işçileri hedef alıyor. Bu insanlar daha iyi bir hayat hayaliyle yola çıkıyor ama karşılarına çıkan tuzaklar korkunç. Pasaportları elinden alınıyor, özgürlükleri kısıtlanıyor ve adeta bir köle gibi çalıştırılıyorlar. Neden pasaport? Çünkü bu tacirlerin en büyük kozu. Pasaportunu kaybettiğinde bir işçi ne yapabilir? Kaçamaz, hakkını arayamaz, çaresiz kalır. Araştırmalar özellikle balıkçılık ve turizm sektöründe bu yöntemin çok yaygın olduğunu söylüyor. Mesela 2018 Küresel Kölelik Endeksine göre Tayland'da tam 610 bin insan ticareti kurbanı var. Bu rakamlar olayın vahametini gözler önüne seriyor. Peki Phuket neden bu kadar kritik? Çünkü burası iş gücü talebinin yoğun olduğu bir yer. Göçmen işçiler yasal belgeler almakta zorlanıyor ve bu onları sömürgeye açık hale getiriyor. İnsan tacirleri de bu zayıf noktayı çok iyi kullanıyor. İyi haber şu ki bu konuda mücadele edenler var. Yerel yetkililer balıkçılık sektöründe denetimlerini sıkılaştırıyor, operasyonlar düzenliyor. Uluslararası kuruluşlar ve sivil toplum örgütleri de kurtarma çalışmaları ve farkındalık kampanyalarıyla sahada. Ama tabii yoksulluk ve yasal eksiklikler bu işi zorlaştırıyor. Peki biz ne yapabiliriz? Öncelikle bu sorunun farkında olmalıyız. Kurbanların çoğu haklarını bilmediği için sessiz kalıyor. Onların sesi olmak bu zinciri kırmak için atılacak en büyük adımdır. Güvenilir kaynaklardan yararlanabiliriz. Örneğin ABD Dışişleri Bakanlığı'nın İnsan Ticareti Raporu ve The Exodus Road çalışmaları size bu konuda yol gösterebilir. Unutmayalım, her kurbanın bir hikayesi var. Onların yanında durmak hepimizin insanlık görevi. Daha fazla bilgi için resmi raporları inceleyin. Yerel destek gruplarıyla bağlantıya geçin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Gelin bu konuda duyarlı olalım ve birlikte bir fark yaratalım. Bir kişi daha bilinçlensin diye sen de abone ol.